Z nesli gerçekten apolitik mi? Sessiz devrimin anatomisi. Apolitikler mi? Deniyor ki bu nesil apolitik. Siyasetle ilgilenmiyorlar. Bir partiye oy vermiyorlar, mitinglere gitmiyorlar, lider konuşmalarını takip etmiyorlar. Suskunlar, ilgisizler, umursamazlar. Ama belki de yanlış yerden bakıyoruz. Çünkü bu nesil siyaseti ekranlardan değil, vicdanlarından okuyor. Bağırmıyorlar belki ama görüyorlar. Ve suskunlukları kabulleniş değil. Z nesli dediğimiz gençlik bayrak sallamıyor belki ama bir tweetle, bir story ile sisteme çentik atıyor. Onlar için siyaset gündüz vakti ceketle kürsüye çıkan adam değil. Bir gece yarısı iptal edilen festival, atanamayan bir öğretmenin gözyaşı, metroda bir daha bu ülkede doğmam diyen bir öğrencinin bakışı. Bu nesil politikayı günlük hayatta yaşıyor. Slogan değil, yaşam tarzı olarak. Geleneksel siyasi yapılar onları tanımıyor. Zannediyorlar ki katılım sadece sandıkta olur. Ama bu kuşak farklı katılıyor. Sorgulayarak, dalga geçerek, parodi yaparak, zeka ve mizah silahıyla konuşuyorlar. Siyasi liderler doksanlarda takılı kalmışken Z nesli Twitch'te dört saatten King maalesef dört saatlik yayınlarda ekonomiyi tartışıyor. YouTube yorumlarında dış politikayı analiz ediyor. Bu sessizlik sadece eski tip siyasetin onları duyamaması. Bir sağırlaştırılmış nesil değil bu. Frekansı başka bir yerden gelenler. Peki neden siyasetten uzak gibi görünüyorlar? Çünkü umutları kırıldı. Sistemle barış yapmayı denediler. Ders çalıştılar, sınav kazandılar, diploma aldılar. Ama karşılarında hala dayısı olanın önde olduğu bir düzen vardı. Bu nesil kendine yatırım yaptı ama ülkesinden karşılık göremedi. O yüzden sırtını dönmedi siyasete. Sadece daha insani bir politikayı bekliyor. Z neslinin siyaset anlayışı klasik ideolojilerden değil. Onlar iklim krizine karşı, kadın cinayetlerine karşı, hayvan haklarına duyarlı, cinsiyet eşitliğini savunan ve özgürlük için sokakta olan bir nesil. Parti ismi değil, ilke arıyorlar. Lider değil, değer. Bir gün plastik şişeyi yere atan birini uyarıyorlar. Ertesi gün adliyede adalet nöbeti tutuyorlar. Siz bu kuşağa duyarsız mı diyorsunuz? Oysa onlar radarın ötesindeler.
Ama bu kuşağın bir kırılma noktası daha var: göç. Bu kadar bilinçli, bu kadar gözlemci bir nesil neden gitmek istiyor? Çünkü burada nefes almak bile politikleşti. Müziğini seçmek, arkadaşını seçmek, hatta kıyafetini seçmek bile bir tavır, bir duruş oldu. Siyasi olmadan yaşamak artık mümkün değil. Ve bu kuşak ya dönüşecek bir ülke istiyor ya da içinde kendini yeniden kurabileceği bir başka dünya. Final, Dozuyak, Şugo, Doğan, Usku, görsel, gençlerin yüzleri, umutlu, kararlı, düşündürücü. Z nesli apolitik değil. Sadece eski siyasete ait değiller. Çünkü bu nesil bayrak yerine hakikati taşıyor, lider yerine değer arıyor, bağırmak yerine üretmeyi seçiyor. Ve en sessiz gibi görünen o genç, belki de yeni bir çağın ilk cümlesini kuruyor. Duyamıyorsan, kulaklarında değil, zihninde gürültü vardır. Abone ol, çünkü bu devrim çok sessiz ama çok gerçek.